Hocam hastalarınızı nasıl bu alanda değerlendiriyorsunuz ve hastanede ne gibi uygulamalar yaptırıyorsunuz?
Hastamız ilk bize geldiğinde tabii iyi huylu büyüme olarak direkt değerlendirmiyoruz. Tüm geniş etraflıca prostat bütün hastalıklarını içine alacak şekilde değerlendiriyoruz. Çünkü prostatın diğer hastalıklarında da aynı şikayetler ve semptomlarla karşımıza çıkabiliyor. İlk önce hastayla tabii derin bir anamnez alıyoruz. Anamnezde hastalığın tanısını ortaya koymaya çalışıyoruz. Ondan sonra fizik muayene ile prostatı işte makattan muayene şeklinde direkt parmağımızla muayene ediyoruz. Ondan sonra bazı tetkiklerimizi yapıyoruz. İdrar tetkiki ve kan tetkiki. Burada idrar yolu enfeksiyonunu ve prostat kanseri ile ilgili taramamız olan PSA dediğimiz değeri ortaya koyuyoruz. Hastamızın şikayetlerine göre özel bir tuvalet var ölçüm yapılan. Hastanın işeme hızını ve miktarını ölçüyoruz. Aynı zamanda böbrek fonksiyonlarını değerlendirmek için ultrason ve geriye kalan idrarı tespit edebilmek için ultrasonla da bu tetkiklere devam ediyoruz. Bu bizim ana değerlendirme, ilk baştaki değerlendirmemiz. Bu değerlendirmeye göre tedavisini ve bundan sonraki ileri tetkiklerini planlıyoruz. Yani PSA yüksekliği mevcutsa prostatın kanserine yönelik multiparametrik MR dediğimiz 3 Tesla multiparametrik MR yaptırabiliyoruz veya ondan sonra iğne biyopsisine kadar ilerliyoruz. Ama başlangıç değerimiz, değerlendirmemiz bu şekilde.